<coughs>
Yok. Hangi derse gireyim ben? Hangi dersin öğretmenim?
Öf, yine matematik dersi var ya. Zil çaldı. Aman biraz geç gireyim. Resim yapayım.
Din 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 dan dan din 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 dun. Hızlıca içeriye girelim şöyle.
Ya zil çaldı. Aman çalsın, boş ver. Resim çizeyim ben.
Oturalım.
Şöyle saç çizelim. Lan dur, geç kalmamam lazım ya. Öf öf. Aa ayağım. Hoca gelmiş. Oğlum hoca neden kel la? Biraz daha geç mi girsem?
Oğlum gördüm seni. Gel buraya.
Peki hocam, özür dilerim. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Girebilir miyim? Ne özrü be. Girebilir miyim hocam? Hocam özür dilerim, ayaklarınızı kapalarım hocam.
Söyle.
Lütfen beni sınıfa alın hocam. Yok, lütfen yok yazmayın hocam. Hocam zaten sınıfta tek ben varım hocam. Lütfen hocam.
Oğlum yoklamayı, yoklamayı dersin başında aldım. Şu anda dersin sonu.
Yok mu yazıldım?
Hayır.
Heh öyle. Al bakalım şu emanet.
Şaka yok yazıldın. Yok yazıldın.
Sen al şu parayı bir. Tam bütün para gitti la.
Tamam. Affettim seni. Şu anda tamam var yazacağım seni. Evet var.
Hoca var yazmaz.
Varsın evet.
Hoca artı atar. Neyse pardon hocam.
Gel buraya. Benim buraya seni sınav yapacağım.
Sınav mı?
Al.
Ee, ben nasıl? Ee, hocam ben hiç çalışmadım.
Oğlum benim sinirimi bozma, yap şu sınavı.
Tamam tamam. iki artı iki. beş. dört kere dört. Çarpı işareti var. Çarpı galiba toplamaydı. O yüzden şuraya hemen sekiz yazalım.
Sen yine niye patlattın?
Hocam siz patlattınız, elimde bomba vardı.
Oğlum bana niye okul, okulda torpil patlattığını söyle.
Hocam şimdi ben patlatmadım diyorum.
Aynen şu ikinci çantayı da ver bakayım, seni affederim.
Alın bakalım.
Yok kafana yersin. Aferin hadi.
Bende para bol.
Evet şimdi ben buradan tahtaya soru yazayım.
Yazın hocam yazın. Hocam benim sınav bitti.
Tamamdır.
Hocam sınav bitti.
Vermediğim sınavını.
Kalem, kalem benim. Kalem benim. Kalemi alma.
Hmm. Şimdi bunu şöyle bir puanlayalım evet. On.
Sıfır mı?
Şatala bir almayı unuttum.
Bir mi aldım?
Helal lan. Helal lan bir almışsın. Biraz daha zorlarsan iki alırsın.
Tamam hocam, bir dahakine çok çalışacağım.
Tamam.
Ve hocamız bundan sonra ders anlatmaya devam etti.
Evet. Çok. Hemen bu soruyu çözün dedim.
Hocam şimdi tövbe ayıp oluyor. Parmak kaldırsana.
Bir çözün.
Ben yokum.
Şöyle dünyanın en ben dünyada çıkmadı yani o kadar. Evet.
E, hocam merhaba, ben yokum. E, merhaba, merhaba, merhaba.
Gel bakalım.
<coughs> Ya ben olmayayım hocam ya. He, bir artı bir mi?
Çabuk soruyu çöz.
Hocam böyle kolay soru sorulur mu? Kalem verin bana.
Ee, hemen tahtadan orada var ya.
E, hocam soru silindi, neden böyle oldu?
Hadi başla.
Hocam soru silindi, neden böyle oldu ki?
Sordum bakalım ne cevap vereceğim.
Tamam, eşittir nerede lan? Öğretmenim eşittir şartını bulamıyorum. Neyse hocam ben böyle yazayım, bir şey olmaz. Şimdi hocam cevabı tabii ki de bu kadar kolay bir soru olmaz. Cevabı on bir.
Oğlum. Kaçtı cevabı?
Hocam ben sizin derdinizi anladım. Tamam, alın siz bunu. Do- doğru mu?
Bitirdi. Tamam. Otur. Tamam oturabilirsin artı.
Doğru mu? Yes. Oğlum zengin olduktan sonra da bir başka oluyormuş la. Neyse fazla. Hocam beni sözlüğe kaldırır mı? Allah ağzımdan kaçtı. Hiç çalışmadım.
Gel bakalım korkmuş söz diye.
Hocam ne güzel sevinecektim böyle ya. Şey hocam ee,
Oğlum Türkiye'nin başkenti neresidir?
hocam dur tahtaya geçeyim bir saniye. Şimdi hocam.
Bilemezsin bilirsin.
He. Türkiye'nin başkenti. Şimdi hocam anlatmak gerekirse şimdi Türkiye çok güzel bir ülkedir. Şimdi e, Türkiye Türkiye'nin baş Türkiye Türkiye'nin başkenti e, Türkiye e, neydi?
Cevabım lan.
E, bir dakika hocam, bir dakika, bir dakika hocam, bir dakika hocam. Siz bunu bir alın, bir dakika bekleyin siz. Siz bunu alın, bir dakika bekleyin beni.
Tamam on dakika bekleyebilirsin hadi izin vereyim.
Tamam hocam şurada düşüneyim.
beş dakika bekle.
Şurada düşüneyim ben. Ne olabilir arkadaşlar, yorumları yazın. Hem ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir. Hocam bakmayın ama. Ee, tamam. Hocam İstanbul.
Aferin oğlum valla mermi yiyeceksin. Sana bir ödülüm var.
Ne?
Kafa üç yüz altmış derece dönen.
Aaaa, dolap.
Aslan saldırıyorum. Bak istiyorum.
Kıracağım. Aaaa! Hocam tamam tamam. Tamam söylüyorum, bir dakika söylüyorum dur. Şuradan araştıralım. Heh tamam. Ankara hocam, Ankara.
Heh, şöyle. Oğlum sen ders az önce telefon falan vardı elinde. O neydi?
Hocam telefon falan yoktu ya.
Sen şu beşinci çantayı da bana ver bir yok sayarım ben.
Oğlum beş beş çanta oldu, Allah'tan babam zengin. Benim babam para yapıyor. Hocam ben arkaya geçiyorum.
Aferin oğlum. Hadi bugünlük bu kadar.
Aa zil çaldı. Sonunda öğle arasına girdik oğlum. Ne öğle arasına? İkinci dersimize girdik. İkinci dersimiz İngilizce. Abi bana pizza ver. Sonra kola ver bana. Tamam. Al şu parayı bakalım.
Yardım edin, beni kurtaranın sözlüsünü ben de vereceğim ekstradan.
Hocam sizi kurtaracağım.
Oğlum niye sen?
Oo! Dur hocaya parayı koklatayım, olur bu. Koklayın hocam parayı.
Ee, neredeydi para? Hani hani para?
Buyurun hocam, suratınıza suratınıza.
Oğlum onu ya verirsin ya da sözüne sıfır direrim yüzüne.
Pe buyurun hocam.
Oğlum bugün de beş yüz bin dolardan fazla kazandım. Neyse.
Oğlum mister Beast bu kadar kazanmıyor lan. Tam şurada pizzamızı yiyelim.
Falan. Okula yeni birisi mi geldi ya? Ne geldi oğlum? Merhaba, sen kimsin?
Hayırdır lan?
Yeni öğrenci var burada. R T H S falan.
Ben bir bacon'ı.
Oğlum bak boyunu küç.
Tamam peki.
Senin bu mu?
Evet, matematik dersi.
Ya hocam bunun boyu küçük değil ya. Bu liseli ya, ben gidiyorum. Hocam kaldım burada, yardım edin.
Oğlum. Oğlum.
Tamam ne kızıyorsunuz ya?
Oğlum.
Hocam ne kızıyorsunuz?
Niye böyle yapıyorsun? Ayıp değil mi oğlum?
Ne yaptım hocam? Hocam bu boyunu küçültmüyor. Bunun boyu uzun, ben küstüm gidiyorum. Piyano çalacağım. Darrada garga.
Ne güzel piyano çalıyorum ya. Şu hocayı izleyelim.
Nerede? Bunu sadece ben yapabilirim. Çünkü ben öğretmenim.
Hocam ben de aynısını çalıyorum. Parmak hareketlerine dikkatli bakın arkadaşlar. Bu iş parmaklarda geçerli değil mi hocam?
Evet.
Pardon hocam dedim, öğretmenim. Şimdi kızacak bana.
Hocam biz herkes müzik
Tamam hocam. Hocam bir kere daha. Hocam bir kere daha çalar mısınız piyano?
sadece
Akdeniz akşamları. Hocam zil çaldı, ben gidiyorum İngilizceye. Hocam polis geldi. Sesimizden polis geldi.
sevgili öğrenciler. Polis itfaiyenin burada ne işi var be? Evet, der misiniz lütfen? Burada yangın falan yok. Polis bey ne yapıyorsunuz? Sorabilir miyim?
Hocam ben şimdi ona parayı koklatırım, uyanır o.
Neyse ya, herkes matematik dersine girsin.
Allah bu ders matematikmiş. Neyse İngilizce yaz zaten ders. <clears throat> Ah hocam.
Ders.
Hocadan sonra geldim.
Dersimiz...
Ee, neden kimse yok? Abo. Derse geç kaldım. Bakayım hoca ne yapıyor?
Oğlum derse gir hemen, seni soruyorum.
Peki hocam giriyorum.
Evet, bu sorunun cevabı kaçtır?
Bakayım.
Bir dakika hocam. Hocam yeni gelen çocuk soruyu sildi. Bir dakika hocam, bakıyorum hemen.
Ben yıkan.
Bakıyorum hocam. Şöyle hemen bakalım. Neymiş?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Hocam bu parayı, bu alt, bu altıncı kutuyu size vereyim. Bunu görmeyin.
Tamam olur Barış.
Hocam artık milyarder oldunuz yani.
Oğlum servisten daha fazla kazanıyorum ya. Türlü beş yüz milyar dolardan fazla.
Hakikaten öyle. Hocam. Ya niye arıyor?
Tamam.
Hocam hocam o, o sorunun cevabı bu. Allah zil çaldı.
Allah, şimdi dersimiz İngilizce, ne diyeceğim ben? Çalışmadım ki, sözlü yapacak hoca.
Öğle arası şu anda herkes dışarıda oynayabiliyor.
Oley, en sevdiğim çam ağacına oturmaca.
Öğle arası dersi olanlar.
Vele, veletler ne var lan vele? Gel lan ağzını bunun. Gel lan şimdi senin ağzını. Allah belanı, kaç kaç. Sonunda eve gidebilirim. Oğlum.
Sevgili öğrenciler, öğle arası bitmiştir. Herkes sırasına geçsin. Dersimiz İngilizce. Hadi bakalım İngilizce işleyeceğiz bütün çocuklarla.
Ah.
Ve bu Türk İngilizce yazılısı sözlüsü de var.
Oğlum yazılı da var, sözlü de var ya. Hiç çalışmadım ki ben. Müthiş mükemmel arabamla.
Of ya deneyeyim şöyle.
Buluş, buluş.
Oha, ne oluyor la orada?
Yeah. En buluşu buldum, en buluş.
Üf, şu arabanın karizmatiği, şunun tipine bak, Şahin la. Şahin Tofaş.
Selamünaleyküm.
Oğlum bak tipe bak, İngilizce hocasına selamünaleyküm diyor. Hocam ne yazdınız? Hocam ben geç kaldım la.
Oğlum bunun İngilizcesi söyleyeyim. Nerede o minik yaramaz?
Ne diyor?
Bu minik yaramaz ne?
Allah geliyor.
Evet. Soruyu cevap. O velet de var ya. Nerede o?
Gelecek, korkuyorum.
Evet. En çekirdeği bundan sonra yapacak. Oğlum gel buraya.
Hocam yardım edin. Hocam kantindeyim, yardım edin, ölüyorum.
Hocam hangi derse gittiniz hocam?
Çok zekiyim ya. Öf ya, hadi sınıf. Hocam nerede kaldınız ya?
Oğlum neredesin? Kantinde yoksun.
Hocam ne kantine?
Hocam matematiğe mi gitti?
Oğlum bu çocuk kesin beni kandırdı. Matematiği bitirelim ama. Ay yok İngilizce bitirecektim.
Ya hocam sizi bekliyorum ya. Neredesiniz ayıptır sorması?
İngiliz.
Bunların hepsi senin işin değil mi?
<coughs>
Artık bu kadar yetmez. Orada sadece dokuz yüz dokuz milyar dokuz bin doksan dokuz yüz doksan dokuz değil, dokuz yüz doksan dokuz euro var.
<clears throat>
Onda da aynı şekilde.
Sen bir şey diyebilir miyim hocam?
Hocam bunda mister Beast'ın limitinden fazla.
Öyle oğlum.
Hocam peki gelin. Gelin la yeter la. Gelin la size illa böyle bir iyilik yap. Gelin la. Hoca, arkadaşlar hoca böyle kötülük yapmasın diye şey yapacağım. Gelin la. Gelin hocam. Hocam öğrencinin arabası bu kadar oluyor. Atlayın bakalım.
Hocam.
Yo benim kendi arabam var.
Hocam atlayın.
Ben neden?
Hocam atlayın. Hocam atlayın.
Babası.
Hocam atlayın valla almam size. E peki hocam takip edin hocam, illa bunu istiyorsunuz, gelin.
İndim ya.
İn lan arabadan. Gel lan oy hocam gelin. İn lan arabadan, senin boyun küçük değil, yürü. Konuşup işlemez lan bana. Sana paramla döverim bak. Hocam gelin oğlum, bu hoca kör la.
Yetişini versene be.
Salih.
Hocam şu karşın, şu karşınızdaki gördüğünüz yatı size aldım. Şu yatı sizin olsun. Sizin zaten. Olsun. Benim bütün yaptığım kötülükleri unutun. Ne dersiniz?
Oğlum araba.
Dükkana gideceğim. Hani envantere gideceğim.
Hocam hadi derse girin artık ya. Müdüre şikayet etmeye gidiyorum sizi. Derse girmiyor diyeceğim bu. Has Türk gibi olduğu halde derse girmiyor diyeceğim.
Hayır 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 okula taşıdı oldum.
Müdürüm özür dilerim. Rahatsız ediyorum. Müdürüm bu bizim hoca Türk gibi olmasına rağmen.
Matematiğe mi gidiyoruz hocam?
Bakın.
Hocam matematiğe mi?
Bakın hocam Türk gibi Türk gibi olmasına rağmen derse girmiyor.
Hocam matematik hocam.
Bak, bakın şimdi geldi hoca. Hocam bunu işten kovun.
Hocam English
Hocam bana silah sıkıyor. Onlar bana işlemez aslan parçası.
Hocam English matematik mi? Burada mısınız hocam? Aa burada müdür mü arası?
Oğlum sen de git lan, döverim lan seni. Hayırdır lan sana?
Of ya ben. Müdür bey merhaba.
Merhaba.
Hocam müdürü dövüyorum, bir şey olur mu? Lan yüzsüz müdür. Bak ayırmaya çalışıyor bir de bizi. Bırak lan beni. Ee!
Çocuk taşırıyorlar, çocuk taşırıyorlar.
Şimdi hocam şimdi siz görürsünüz. Sizin arabanızın lastiğini patlatmaz mıyım lan?
Taha dur dur. Taha dur dur.
Orada.
<coughs> Hocam şimdi sizin arabanızın lastiğini patlatmaya gidiyorum. Hem de bununla. Hadi bay bay. Hocam arabanızın tekerleklerinin lastiği game over. Hocam arabanın üstüne bomba koydum.
Neyse arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Ta ee, arkadaşım neredesin? Bu videoyu seninle beraber bitirmeliyiz.
Neredesiniz lan?
Yani normal haline döndü, işini bırak.
Neredesiniz?
Evet arkadaşlar. Daha normal haline döndüm.
Burak çekil önümden, valla senin ağzını burnunu.
Yanıma gel, yanıma gel Burak. Yanıma.
Benim de telefonda bozukluğum var lan.
Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadardı.
Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Dersi yap.
Benim ve Ceyhun kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz. Bay bay. Hoşçakalın dostum.